Haydi, renklerin büyülü dünyasını keşfetmeye hazır mısın? O zaman başlıyoruz. Kırmızı, elma kırmızı, kalp kırmızı, balon kırmızı, gül kırmızı, araba kırmızı, kiraz kırmızı, dudak kırmızı, domates kırmızı. Kırmızı harika bir renktir. Mavi, gökyüzü mavi, deniz mavi, pantolon mavi, balon mavi, kova mavi, gömlek mavi, okul çantası mavi, mavi çok güzel bir renktir. Sarı, güneş sarı, muz sarı, limon sarı, ceket sarı, çiçek sarı. Oyuncak araba sarı, bal arısı sarı, sarı enerji dolu bir renktir. Yeşil, yaprak yeşil, elma yeşil, çimen yeşil, araba yeşil, biber yeşil, kurbağa yeşil, karpuzun dışı yeşil, yeşil doğanın rengidir. Turuncu, portakal turuncu, havuç turuncu, bal kabağı turuncu, balon turuncu, tişört turuncu, sonbahar yaprakları turuncu. Turuncu çok canlı bir renktir. Mor, üzüm mor, lavanta mor, balon mor, ayakkabı mor, defter mor, kelebek mor, mor gizemli bir renktir. Pembe, çiçek pembe, şeker pembe, balon pembe, elbise pembe, ayıcık pembe, bulutlar bazen pembe, pembe tatlı bir renktir. Kahverengi, ayıcık kahverengi, ağaç kabuğu kahverengi, çikolata kahverengi, toprak kahverengi, çanta kahverengi, dağlar kahverengi, kahverengi sıcak bir renktir. Siyah, gece siyah, kedi siyah, kömür siyah, gözlük siyah, araba siyah, gölge siyah, siyah çok şık bir renktir. Beyaz, kar beyaz, like, bulut beyaz, tavşan beyaz, köpük beyaz, ayakkabı beyaz, pamuk beyaz, beyaz saf bir renktir. Gökkuşağı. Sence burada hangi renkler var? Hadi biz de sayalım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Gökkuşağındaki tüm renkler çok güzeldir.